Abla, abla sabahtan beri deniyorum. Bu radyo oyununu bir türlü yapamadım.
Bir dakika bekler misin Vızvızcığım? Annem de kelime oyununda babamla rekabet ediyormuş. İki oyundur babam kazanıyor, annem kaybediyormuş. Takım olduk, babamı geçmeye çalışıyoruz.
Tamam ablacığım, ben sıraya gireyim o zaman. <laughs>
Al anneciğim, bence bundan daha yüksek puanlı bir kelime bulamaz babam. Ver bakalım Vızvızcığım, bakalım neymiş bu oyun.
Kırılan, bozulan eşyaları tamir etme oyunu ablacığım. Radyo kırılmış burada. Doğru tuşu doğru yere takmak gerekiyor. Ben bir türlü bulamadım.
Bakalım şöyle yaparsak olacak mı acaba? Aa oldu bak, radyo çalışıyor. Ne kadar keyifli bir oyunmuş bu Vızvızcığım. Biraz ben oynayayım mı?
Aa, abla ben oynuyordum ama...
Aa, itiraz yok Vızvızcığım. Madem ablan sana yardım etti, biraz da o oynasın, değil mi?
Peki ablacığım, ben kendime başka oyun bulurum. Bir sürü oyunum var nasılsa.